E, sen çalışırken yorulmuyor musun?
Anlamadım.
Çalışırken yorulmuyor musunuz?
Alıştık ama biz biraz. İlk başta yoruluyorduk ama şimdi biraz yapa yapa öğrendik onu.
처음에는 어려웠지만
그런 어려움은 없어요.
yani sonuçta her tarafı taşlık bir arazi ve engebeli bir arazi.
Evet, arazi biraz zor.
Sonuçta hani burada ağaç dikimi falan yapıyorsunuz ve çiftçilik yapıyorsunuz. Tarım zorlamıyor mu sizi?
Zorluyor tabii.
Nasıl?
Araziyi gördünüz yani. O taşlar toplanacak hepsi. Patlıcanlar dikildi, bunlar sulanacak tekrardan. Hayvanlar hep oraya gidiyor.
Çamur. 이런 거 날씨도 막 이런 것들이 거의 같은 것도 있고 기울어져 있고 올라 왔다 갔다 하기도 막 힘들다. Hava güzel olsaydı, yağmurlu olmasaydı yapardık.
Bir dahaki sefer artık. Bir daha gelecek misin buraya?
너 오실 거예요?
날, 어, 네, 뭐 날씨 좋아지면은 다시 가서 일 도와드릴 수 있는데 뭐 날씨 안 좋아질 것 같진 않은데.
이 <clears throat> 한국에 그 채널 A라는 방송이 있어요. 그리고 어 오월 중순?
Channel, Channel A diye, Kanal A diye bir Kore televizyonu var ve beşinci ayın ortasında yayınlanış tarihi.
Hı hı. Anladım. Bu e, burayı, Şükrü amcayı ve bu mağaraları nereden duydunuz? Nasıl?
<coughs> 이게 그러니까 이 동굴 집을 알게 된 거는 뭐, 뭐 신문이나 아니면 뭐 유튜브 아니면 다른 방송.
Şükrü amcayı ve mağaraları e, gazete basından çıkan yayınlarla beraber bulunmuş.
Hı hı. Hı
Ama bizim asıl zaten baktığımız nokta Anadolu'daki e, yaşantı, Anadolu
이쪽 안 왔어요.
hı.
e, o hattını görebilmekti.
앉아 계시.
O hattı izlerken de burayı gördük.
일단 아까 제가 물고기인지 확인하러 갔었는데.
Yani basından Şükrü amcayı
Hı
아니, 제가 아까 들어갔을 때.
bulmuşlar. Ama e, e, dün geldik.
하룻밤 잤죠? 아, 아시는 분?
Bugün e, de çekim yapıyoruz. E, yarın da çekim yapacağız. Bitireceğiz, sonrasında döneceğiz. Vadi boyunca vadiyi izledik.
hı.
Mağaralarda gördük etraftaki e, doğal yaşantı olan doğal oluşumları izledik. Ve burada Şükrü amcanın evinde e, mağaradan bir çevirmişler sonuçta.
Hı hı.
Burada hatta dün de burada yatıldı, uyu, uyuldu.
Hı hı. Hı hı.
Uyuyunca da hani burada nasıl bir yaşam var onu da görmüş olduk.
Hı hı. Hı hı. Yani buranın e, lokal e, yaşam kültürünü yansıtan bir e, belgesel hazırladı galiba. Değil mi?
Yok. Yani tam olarak öyle değil. Şey yaparken.
Hı hı.
Ee, ya mağaralar arasında burada evet Şükrü amca.
Mağaralar ve Şükrü amca. İkisi. Hı hı.
Yani Anadolu hattı ya.
Hı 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 hı.
다양한 그런 장소가 있고 다양한 장소에서 또 사는 사람들이 있구나를 좀 직접 체험하는 그런 여행자로서 이제 다 같이 다큐멘터리를 찍고 있는 팀입니다.
Ee, normalde bu e, iki kişilik bir sunum yapılan bir programmış.
괜찮습니까?
Bu programın ismi e, Demir Dünya.
Hı hı. Güzel değil mi? Hı hı.
Demir Dünya programın ismi. Ve ayrıyeten de e, buradaki hikayede aslında bizim bu iki sunucumuz, iki e, yolcumuz, gezginimiz dünyayı dolaşıyorlar.
Hı hı.
Dünyada her türlü yer var, her türlü durum söz konusu.
Hı.
Buradan başlayalım dolduruyoruz.
Sorun var. Onlar onun üstüne evleneyim.
Ben bağırsakta da ameliyat oldum.
Abdullah Yatmazsa bir daha röportaj verelim.